Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte telenova T V açılmıyor sorunu nasıl çözebileceğinizi bu videomuzda aktaracağız. Uzaktan kumandayı telenova T V'nin önündeki sensörü doğru tutun ve uzaktan kumanda üzerindeki güç düğmesini basın. T V'nin açılıp açılmadığını kontrol edin. Eğer T V burada açılmıyorsa yapmanız gereken işlem televizyonunuzla ilgili e, bazı sorunların olup olmadığını kontrol etmek. Öncelikle televizyonunuz güç kablosu e, bağlı mı bunu kontrol ediyorsunuz. Prize takılı mı? E, ve televizyonun arkasındaki tüm girişler sabit bir şekilde takılı mı? Farklı bir e, harici giriş varsa o harici girişi çıkartıyorsunuz. Televizyonu açıp kapamayı denin, prizden çıkarın. Tekrar takın, hala açılmıyorsa donanımsal bir problem karşımıza gelmiş olabilir. Yetkili servislerden konuyla alakalı destek almanız gerekmektedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.